Merhaba çocuklar, ben Bahar ablanız. Bugün yine sizlerle oyun oynayacağım arkadaşlar. Oyunumun adı Barbie Oda Dizaynı Oyunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun ekranım önümde. Ben play'e bastım. Barbie'nin pembe duvarlı bir odası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzarası var. Biz ne yapacağız? Sizlerle beraber arkadaşlar güzelce Barbie'nin odasına eşyalarını yerleştireceğiz. Duvarlarının rengini değiştireceğiz ve çok güzel bir oda yapacağız. Hayalimizdeki odayı yaratacağız arkadaşlar. Evet, dilerseniz oyunuma başlıyorum. Evet arkadaşlar, buradan duvarını seçebiliyoruz. Yıldızlı, kırmızı duvar kağıdı var. Böyle mavi ve mor karışım bir duvar kağıdı. Yine çok güzel pembeleri olan çizgili bir duvar kağıdı. Yine arkadaşlar mavi bir duvar kağıdı. Çok güzel şekiller var. Benim aklıma en çok yatan bu mor oldu arkadaşlar. Ben çok yakıştırdım. Gördüğünüz gibi yer desenleri var arkadaşlar. Parkesi mermeri. İstediğimiz rengi seçebiliriz. Bakalım ben duvarlarıma en uygun tabii ki de az önceki, evet bu arkadaşlar. Bu yine çizgili mor mermeri yakıştırdım. Bunu seçiyorum. Gördüğünüz gibi halısı var Barbie'mizin. Küçük bir halı ve paspas. İstediğimizi seçebiliriz. Arkadaşlar her şey olabilir ama ben bu kalpliği çok sevdim. Kalpli yıldızlı. Gördüğünüz gibi bu şekilde masası var. Hangisini seçelim sizce? Bence bu oldu. Hem manzarayı da kapatmıyor. Aynalı olması güzel ama manzarayı kapatıyor. Bu da çok güzel. Evet arkadaşlar. Evet, o maviyi sevdim arkadaşlar ben. Bunu alıyorum arkadaşlar. Ya da çok mavi oldum ya. Çok mor ve mavi oldum. Aynen, o yüzden şunu alıyorum arkadaşlar ben. Bu neymiş? Evet, koltuğu arkadaşlar Barbie'mizin. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii ki de bunu seçiyorum. Ama sizin için diğerlerine de bakacağım. Bu şekilde pembe, bu şekilde kalpli renkli koltuklar, bu şekilde yuvarlak karışık renkli. Evet arkadaşlar, ben kırmızı koltuğumu seçtim. Bakalım bu neymiş? Barbie'mizin yatağı arkadaşlar. Böyle pembe bir yatak. Yine aynı şekilde pembe ama daha güzel bence bu. Böyle bir yatak. Böyle yine odasına uygun mavi puantiyeli bir yatak. Bu şekilde kırmızı ve pembe hakim olan bir yatak. Yine aynı şekilde karışık bütün renklerin hakim olduğu bir yatak. Rengarenk bir yatak.
Evet, hangisi olsun? Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Rengarenk yatağı seçebilirdim. O da çok güzeldi. Bu sefer ama çok böyle renkler karışıyor. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir abajurumuz var. Gördüğünüz gibi pembe, üzerinde yine koyu pembe çiçekleri olan bu şekilde puantiyeli mavi bir abajur. Kalpli bir mavi abajur. Fenerbahçeli olanlar için uygun bir abajur. <laughs> Bu şekilde yine mavi yıldızlı bir abajur. Kırmızı bir abajur. Kalpli. Hepsi birbirinden güzeller. Ben pembeyi seçiyorum arkadaşlar. Bakalım buna. Gördüğünüz gibi Barbie'mizin çerçeveleri arkadaşlarıyla, sevgilisiyle, kendi başına olan bir sürü resimleri var. Bakalım hangi çerçeveyi seçeceğiz arkadaşlar. Bu nasıl? Buna bakıyorum. Yine sadece Barbie. Popstar Barbie gördünüz. Barbie'nin profili. Burada da şu bir dakika arkadaşlar. Şu resimde de sanırım Barbie DJ'lik yapıyor. <laughs> Ben en çok şunu sevdim arkadaşlar. Çok yakıştırdım. Popstar Barbie ve normal Barbie'nin kendi hali. Evet, Barbie'mizin duvar saatine bakıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü burada şu şekilde duvar saati var. Kelebekli. Bunu seçmiyorum. Bu şekilde çiçekli pembe bir duvar saati. Horozlu bir duvar saati. Kalpli bir duvar saati. Dondurma şeklinde bir duvar saati. Bayıldım. Ay kurbağalı mı? Kurbağa mı? Kedi mi? Çözemedim. Evet arkadaşlar, ben bunu seçiyorum. Çok sevdim. Gelelim sıra buna. Evet arkadaşlar, Barbie'mizin kitaplığı. Böyle bir kitaplığımız var arkadaşlar. Hemen yatağımızın yanında yine pembe tonları. Bayıldım. Bu şekilde mavi, mor odamıza uygun bir dolabımız, kitaplığımız var arkadaşlar. Bu şekilde yine rafımız var. Seçmiyorum. Hayır. Bu da çok güzel. Ama bu da harikaymış arkadaşlar. Aslında evet. Bunu mu seçsem diyeceğim. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Daha alçak, daha uygun. Hem Barbie bakın bu alt taraftaki çekmeceli kıyafetlerini de yerleştirebiliyor. Buraya kitaplarını koyabiliyor. Resimleri zaten burada. Her şeyini yerleştirebiliyor arkadaşlar. Çok kullanışlı. Bu neymiş? Penceresi gördüğünüz gibi perdeler arkadaşlar. Şöyle nasıl? Bence hapishaneye benziyor biraz, böyle olmadı. Bu şekilde yine pembe perdeleri var. Hayır. Bu şekilde harika oldu ama diğerlerine de bakacağım. Mavi değil. Bu da çok güzel ama ben bunu çok sevdim arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Bu şekilde avizemiz de var arkadaşlar. Avizelerimize bakıyoruz. Kırmızı bir avizemiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi renksiz, sade bir avize. Bu şekilde kırmızı bir avize, mavi bir avize, sarı avize, yine bu şekilde kırmızı. Evet arkadaşlar, ben tabii ki de tahmin ettiğiniz gibi geçtim. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Kırmızı lale şeklinde bir avize.
Evet arkadaşlar, odamızın manzarasını da değiştirebiliyoruz. Bakalım bu şekilde ağaçlar görünüyor. Şu an perdemiz olduğu için zaten manzara bizim pek işimize yaramıyor. Çünkü manzarayı perdeyle kapattık arkadaşlar. Ama yine de bakacağım. Bu şekilde bir deniz manzarası var. Bu şekilde yine sırf deniz manzarası, ağaçlık, denizler falan filan fark etmez arkadaşlar. Ama ben bunu seçiyorum. Bu daha çok, evet, bu daha çok içimi açtı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Barbie'nin dizayn oyunu bitti. Neler yaptık arkadaşlar? Duvarlarımızı değiştirdik. Buradan yerlerimizi değiştirdik. Koltuğumuzu değiştirdik. Rafımızı değiştirdik. Yatağımızı koyduk. Çerçeveleri yaptık. Avizemizi koyduk. Abajurumuzu koyduk. Halımızı koyduk. Her şeyi yaptık ve çok güzel bir oda oldu arkadaşlar. Şahsen ben isterdim ki benim böyle bir odam olsun. Evet arkadaşlar, belki aramızda bu şekilde odası olanlar vardır. Odasını sevenler, istediği şekilde odasını dizayn eden arkadaşlarımız vardır. Onlar çok şanslı, bunu bilsinler. Ama tabii herkes onlar kadar şanslı değil. Biz de bu şekilde arkadaşlar oyunlarla en azından hayalimizdeki odayı yaratıyoruz. Evet arkadaşlar, ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de selamlarım var. Tabii ki de selamlarımı yollamam gerekiyordu. Fakat ben oyunumu daha önce duyurmadım. Oyunumu duyuracağım arkadaşlar. Ve daha sonra bir sonraki oyunumda bütün selamlarımın hepsini birlikte söyleyeceğim arkadaşlar. Bahar ablanız olarak hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.